Bugün sobamın altına kaçanları temizliyoruz. Arkadaşlar yuh. Bu çıktı.
Elim anam o kağıt ver.
Nereden buldunuz siz bunu?
Soba yakayım yine, soba yakayım.
Babaanne bu ne yapar biliyor musun?
Bilmiyorum.
Sobayı tüttürür.
Osman Yaz biz bir şeye gittik.
Şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar ah bu ne alaka? Abi bu ne alaka?
Dur kardeşim, kusura bakma.
Ne alaka?
Böyle olmaz.
Tövbe tövbe.
Götürüyorsun aşağıda birlikte.
Hadi bak buna bir şey demedim.
Demek oraya bir attı.
Bu ne alaka? Bakalım.
Ne var engelin altında cuk var arkadaşlar bu.
Arkadaşlar bir şey sıkışmış. Yemin ederim bir şey sıkışmış.
Ablam nerede? Zorla giydirdi boyadı beni.
Çekiyorum çekiyorum niye gelmiyor?
Göndermekle tehdit ediyordu. Duruyordu ama ben sana on kere beni öldürüyor.
Allah. Ama çok kötü.
Nikah kıydıracakmış.
Arkadaşlar şimdi nane yedik. Soba patlıyor.
Lan.
Yallah bismillah. Arkadaşlar soba patlıyor.